Aç ne olur aç bir bakalım, bir kere bakalım, bir kere bir kere. Aa, kaydırak yapmış, evin içine kaydırak yapmış. Hiç bize göre değil. <laughs> İçeride çocuk. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok güzel bir video çekeceğiz ama ona geçmeden önce her zamanki gibi kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok az kaldı 2000 aboneye, gerçekten çok az kaldı. Böyle neyse, çok mutluyum. Evet, bugün sizinle beraber odaların içinden çıkan odalara bakacağız. Yani evlerdeki gizli odalara bakacağız. Keşke benim de evimde olsa diyebileceğim çok fazla gizli oda olduğuna eminim. Zaten benim evimde küçücük bir gizli oda da olsa yeter. Gerçi oda çok fazla ama olsun işte. Küçük bir gizli oda da olsa bence böyle sinirlendiğimiz zaman, duygusallaştığımız zaman, böyle kendimizi kötü hissettiğimiz zaman, böyle uzak kalmak istediğimiz zaman o gizli odaya çıkıt diye girip içeride saatlerce ağlayabiliriz, dövünebiliriz, işte kendimizle konuşabiliriz gibi gibi gibi. Bilmiyorum yani, bence güzel olurdu evimizde bir tane gizli odamız olsaydı. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Başlıyoruz. Evet, başladık bakalım. Bak burada böyle ev, eşya, giyinme odası gibi bir şey var ama yani kadın bayağı güzel giyinme odası. Bu gizli oda değil ama bu normal bir giyinme odası. Sonra merdiveni var. Merdivenle yukarıya doğru çıkıyor. Bak sen. <gasps> Havalandırmadan içeri girecek. <gasps> Hiç bize göre değil. <laughs> Ay ben oradan içeri girerken... Ay güzelmiş. Diyecektim dar bir alansa giremem diyecektim. Orası küçük zaten. Canım ne işin var? Ben böyle biraz büyük bir yer dedim yani. Tamam gizli oda ama oraya ne yazmış? Bir şeyler yazmış herhalde. Bir şeyler yazmış yani. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama değişik bir şey. Ben çok beğenemedim. Çok küçüktü ya. <laughs> Ben de bir değişeyim işte. Burada bir dolap var. Dolabın içinde bir gizli oda. Aa, tünel gibi bir şey. Wow, bak burası iyiymiş. Burası gerçekten güzel. Burası tam benlik. Ben de bu kadar bir gizli oda olsa yeter bana açıkçası. Bence size de yeterdir diye düşünüyorum. <laughs> Evet, burada da abimiz kalkıyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yine bir dolap. Evet, dolabın içinden mi çıkacak? Ay, dolabı ittirdi. Arkası gizli oda ama biraz boş. Burada da evet, tablonun arkası yine aynı yer. Çok boş ya. Orayı doldurursan daha güzel gelebilir gözümüze. Tablonun arkasında bir giyinme dolabı var aynı şekilde. Onun içinden çıkıyor herhalde. Burada da yine bir kitaplık. Kitaplığın arkasından çıkacak bence. Aa, açtığı yeri gördünüz mü? Çok mantıklı. Merdivenden aç. Abi burası çok iyi ya.
Tam bize öyle bir yer lazım. Bakın burada da adam kaydırak yapmış. Evin içine kaydırak yapmış. Ah, evimizde kaydırağımız olsa ne güzel olurdu değil mi? Aha, bu hayata fakir olarak gelmiş. <laughs> Ay, her halimize şükürler olsun, boş verin. Evet, burada neler var? Burada da böyle gizli odayı gördünüz mü? Işıkları yandı. Benimki ışıksız da olsa olur. Evet, burada da yine böyle bir yere geliyor, geliyor. Kapısı var. Kapılar gizli oda. Evet. Evet, orada kapıyı çaldı. Açtılar ona gizli odayı. Oo, güzel. Bak mesela burası tam benlik olur. Böyle sinema odası gibi olmuş orası. Burada da yine böyle otel gibi böyle bir kapı var. Ne yapıyorsun? Gizli odaya şifre mi koydun yoksa o senin dış kapın mı? Dış kapısıymış. Elbise kıyafet yerinin içinden aşağı doğru iniyor. Aşağıya bilgisayar odası yapmış. O bana şu an çok lazım. Evet, açıyor. Oo, bak burada da bir bilgisayar oyun odası gibi buralar. Herhalde böyle gamerların evlerinde istedikleri tek şey olabilir. Yani ben de isterim açıkçası evimde böyle bir yer. Burası nereymiş? Burası da normal bir ev gibi şurası şu an. Evet, geliyor kitaplığın arkası. Ne varsa bu kitaplıkların arkasında var. Aklınızda bulunsun. Evinizde kitaplık varsa şöyle bir inceleyin. Açılır mı açılır, gizli oda falan çıkar, haberiniz olsun. <laughs> Ay bir de çıkıyormuş. Ay neyse, çok korkunç. Evet, şimdi bakıyoruz. Burada da böyle bir yer var. Açtı. Oo, havuz da çıkmaz be abi, gizli oda diye havuz mu olur? Biz gizli oda izlemeye geldik kardeşim. Havuzlu villada çıkmazsın. Gizli odada açıp ay içeriden havuz çıktı resmen. Ne kadar büyüktür siz düşünün işte. Ben hala oradayım şu an. Çok moralim bozuldu ya. <laughs> Neyse, geç geç sinirlenmeden. Evet, burada da böyle bir oda var ama burası çatı katı gibi. Burası gizli odaya benzemiyor ama yine şeyin arkasından açıldı. Ya boş olunca benim hoşuma gitmiyor oda ya. Biraz böyle doldurun. Bir şeyler koyun, televizyon falan. Evet, burada da yine bir dolap var arkadaşlar. Dolabı açılıyor. Yurt dolaplarına benziyor aynı. Kıyafetler aşağı eğildi. Aa, harbiden iyi yer. Gerçekten güzel yer. Açıyor orayı, içine girecek. Ay bir gireydim, bir göreydik ya. Yarım bırakmayın videoları. Evet, burada da böyle gidiyor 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 gidiyor. Mutfak gibi bir yer burası. Dolapmış, pardon, yatak odası. Açtık dolabı. Yok abi, yani oraya ay mutfak çıktı. Şaka mısınız ya? Sonra burada bir villa var. İki katlı dubleks. Çıkıyorlar çıkıyorlar çıkıyorlar. Kitaplığın arkası diyecektim ama kitap sensörle beraber orayı açıyor. Çok iyi. Abi nasıl ya? Bak burada da ay. Ya gerçekten çok istedim şu an. Emekleyerek girerim ben, orada yatarım. <gasps> Bu oda çok güzel.
Fakir olmak çok zor arkadaşlar. <laughs> Ya aslında yapılabilir. Ay şuna bakın. Yine bir kitabın arkasından gizli oda çıkacak. Bak sensörlü kitap açıyor. Kilidi açıyor. Bu şekilde açıyor. Aç hadi. Açsana. Açacaksın mı? Aç ne olur aç bir bakalım. Bir kere bakalım. Bir kere bir kere. Aç. Göster hadi ya. Ha, çatlayacağım şimdi. Ha burası mıymış? Bura mıymış şimdi? O kadar benim çatlayıp patladığım yer bura mıymış? Hiç hoşuma gitmedi. Evet burada da ay çok dik o merdiven. Nasıl iniyorlar oralardan? Oradan bacağınızı birini ta diye tuttuğunu düşünsenize. Ay aklım gider. O ben hayatta böyle yerlere giremem. Çok küçük ya, ufacık bir yer. Bak şimdi kocaman evin var. Ne gerek var gizli odaya kardeşim ya. Bak gizli odayı açıyor. Abi yok artık. Evin iki katı da gizli oda diye geçiyor resmen. Ne yapmışlar? Neye çevirmişler orayı? Bar falan <laughs> yapmışlar herhalde. Evet burada da yine bir gizli oda görüyorsunuz. Bizim hiçbir zaman gizli odamız <laughs> olmayacak gibi hissetmeye başladım. Gerçekten bir gün tek başıma eve çıkarsam, ki bu çok yakın bir zamanda olacak gibi. Üniversiteler açılıyor malum. Çıkarsam gizli odalı bir ev istiyorum. Gizli odam olsun lütfen. Bir tane gizli odam olsun diyeceğim. Burada bir çatı katı var. Çatı katı gizli oda olarak geçmiyor. Bizim de evin üstünde çatı katı var. Bak burası. <laughs> Ama gizli oda değil orası. Orayı kabul etmiyoruz. Evet bakın. Ben sensörlü istiyorum. Böyle kitaplık arkasından açılan falan. Bu sanki değişik değişik işler yapıyormuşum gibi <laughs> görünsün. Ha, çok güzel olur. Evet yine bir kitaplık arkası çıkacak şimdi. Evet aç hadi aç. Kitabı çekmedi bu sefer. İttiriyor dolabı. Aa, dizi. Evet bir şey izliyorlar. Evet burada da böyle bir yatak odası. Ay bu ev ne kadar şeker bir ev. Gizli odaya gerek yok. Böyle bir ev verecekseniz böyle bir evde kabulüm. Ama gizli oda böyle bir evim olmayacaksa şart. <laughs> Ay köpüşe bak. Burası gizli odası mıymış? Abi gizli odalar da çok büyük ya. Ben böyle bir baza sığacak kadar olsa bir de televizyon sığsın yeter. Bak böyle. Küçük. Bak bu da çalışma odasında dolabı açıyor. Arkasında tünel. Aa burası korkunç. Oraya sanki işkence odası gibi yapmışlar. <laughs> Evet burada da böyle tatlış tatlış bir at var. Ata dokunacak gibi dokunmadı. Aşağıdan açıyor. Evet açıyor. Aa tünel. Hii, İçeride çocuk. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada manyak? Ödüm koptu dedim. Biri çarpılmış herhalde, bağırıyor bir şeyler yapıyor böyle böyle. Evet burada da böyle çok güzel bir oda var. Gerçekten güzel.
Aha, kızdaki şansa bak. Tadını çıkart oraların. Ha, aynanın güzelliğine bak. Bir kere görsem de olur. Fotoğraf çekileyim yeter. Evet, burada bir otel gibi bir şey var. Otel. Burası bir otele benziyor. Kapıyı açtı. Dolap. Dolabın içinde bundan sonra gittiğim bütün otellerde gizli oda var mı diye dolapları tek tek kontrol edeceğim arkadaşlar. Çok fena bir tik oldu. <gasps> Sinema yaptırmış kendine. Yani ne diyeyim arkadaşlar, bunu biz yapamayız, yaptıramayız. Olmaz, elimizden gelmez, bir Enes Batur değiliz maalesef. <laughs> Evet, bundan o şeyden sonra, sinema odasından sonra hiçbir şey dikkatimi çekmiyor şu an. Aa, bu da güzel. <laughs> Koridordan merdiven açtı manyak çocuk. Abi yok artık. Şaka gibi ya. Ay. Ay ben şok. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir videoydu. Yani hepimiz zengin olmak istedik. Hepimizin böyle şey gizli odaları olsun istediğinizi biliyorum. Ama ne yapacağız? Bunlar için çalışacağız. Çok çalışacağız. Çok para kazanacağız. Sonra belki bir gizli oda yaptırabiliriz <laughs> evimize. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ama gitmeden önce kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.